Hepinize merhaba dostlarım. Yepyeni bir Clash Royale videosu da sizlerleyiz. Bugün yan hesabımda Muhafızlar Evrimi ile oynayacağız. Muhafızlar Evrimini açtım. Dedim ki Logbait'li muhafızlar iyi gidiyor. Zaten baskı konusunda da gayet güzel, yeterli bir kart. Buz ruhunu çıkarttım, muhafızları aldım. Öyle denemek istedim. Yani bence iş yaptığını gördüm. Fena değil. Bir de videoda görelim. Beraber fikirlerinizi merak ediyorum. Tabii videonun başında her zaman like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim standartımız biliyorsunuz. Brothers'larım. Muhafızlarla direkt <laughs> İki tane kolsuz karşı karşıya. Yih, ulan rezil ya. İkimiz de reziliz şu an gerçi de. Şöyle ortaya bir dart goblin attım. İki taraflı destek. Uçan makineyi görseydi keşke ama okları vardır. Ben şöyle uçan makineyi hala görmedi lan. Niye görmedi acaba? Şuraya bir goblin fıçısı atalım. Çok tanklayamayacak ama neyse. Sol tarafta dart iş yapacak gibi duruyor. Hala orayı göremedi mi? Takoz ya. Oğlum kuleyi aldık neredeyse. Güzel hasar verelim şuraya. Çarpma yakışmadı kankam. Ah be, sol taraf atsana Özcan'cım, dartı niye oraya attın? Sonradan jeton düştü. Rakip değişik yani. Çok da wow derecede iyi oyuncu birisi değil. Allah. O şarjı mı gelecek? O ölür umarım. Tamam güzel, sıkıntı yok. Abi muhafızlar evrimi bence güzel ya. Benim için yeterli dostlarım. Gerçekten yeterli. Silahşörü tutarız. Oğlum şarjı gitmeseydin lan bari. Yani çok değişik bir destesi var adamın ya. Allah Allah. Vallahi bilemedim. Çarpma basabilir ona. Anasını sattımın. Öl lan. Geçit vermem ama ya. Buradan da kule satışı yapmam. Nasılsınız dostlarım bu arada? İyisinizdir umarım. Haliniz vaktiniz yerindedir. İnşallah. Allah ağız tadı versin. Huzur versin. Gerisi bir şekilde oluyor gidiyor dostlar. Çarpmaya çıkarttıktan sonra 3 kart attı değil mi o? Şu çarpmaya çevirmesi an meselesi gerçi de. Şimdi çevirdi, dev iskelet attı ya. Atmıyor, sol kuleyi kaybetti. Şimdi solda da bayağı sağlam hasar vermiş lan benim kuleme. Neyse o dev iskelet orada ölsün de. Dev iskelet öl... Ah.
Yeni olan vursun, önemli değil. Ya buradan bir şey çıkmaz ki ya. Oyun bitti. Oğlum 800 canı kalmış kulenin ya. Bilseydim 3 taşa giderdim. Hiç fazla farkında değilim. Oyuna bazen kilitleniyorum ya. Kendime çok kızıyorum bu konuda ya. Biraz oyunun böyle her tarafına bak, her karesine bakmaya çalış. Mesela rakibin hareketlerini tahmin ediyorum ya ben. Yani ona göre pozisyon alıyorum ya da savunmaya ya da atağa geçiyorum. Ondan bahsetmeye çalışacağım biraz videolarda. Çünkü öğretici, eğitici oluyor, güzel oluyor. Mesela direkt prensesle başlayabilirim. İlk elin günahı olmaz hesabı. Mesela korumaya çalıştım, korudum ama öne gidecek herhalde. Yok, iyi. Kasırga biraz pahalıydı yani çete için. Neden pahalı? Çünkü öldürmüyor, hiçbir şey yapmıyor desem yeridir. Tamam, topu bir an yanlış yere koydum sandım da düzgün yere koydum. Önüne dev iskelet, dev goblin. Atmayacağım bir şey ya. Arkadan muhafızlarla çıkalım. Çok güzel. Golem mi? Allah Allah. Kasırga attı, Barbar Varil attı, Kara Prens attı. Bir iksir, bir kart sonra Barbar Varil'ini çevirecek. Elektro ejder attı burada. Şöyle öldürelim bakalım. Sağ kuleye aldık sayılır neredeyse. <laughs> Bravo. <laughs> Aa, mal diyeceğim olmuyor. Oğlum ne yapıyorsun lan? Allah Allah. Bak Dart Goblin elektro ejderi ölecekti. Mal. <laughs> Sal oyunu artık, sal. Sal. Mal herif. Bu kadar kötü oynanmaz ya. Yani heyecan yapacak bir şey de yok yani. Niye bu kadar heyecan yaptı ki? Abi muhafızlar ya. Evrimini daha atamadan oyun bitti. <laughs> Bro, give up bro. Muhafızlar evriminin çalıştığı maç. Önceki maçta çalıştı bence ya. Muhafızları tutmakta birebirdi. Muhafızları muhafızlar atıyorum. Basit. 2 2 <laughs> artı 2 4. Matematik desem var. Goblin fıçısını her zaman buraya atıyorum. Bir tık daha içine doğru atıyorlar genelde ama onu tavsiye etmiyorum çünkü kasırgayla ana kuleyi açıyor oradan. İskelet ordusunu gördüm. Tomruk atabilirim ama tomruk havaya iksir demek. O yüzden prenses atıyorum. Prensesi iksir öldürmek için iksir harcayacak. Şundan mesela bunun gibi. Anlatabildim mi? Hani bunlar önemli. Allah. Bunlar önemli. Puh, onu beklemiyordum ya. Vallahi billahi durduk yere var ya bak 600 bin hasar aldık ya. Büyücüyü çıkarması güzel. Şimdi arkadan muhafızlar mı bassam? Hasar almayalım yani. Şövalye basalım, sonra muhafızlar basalım.
Slasher tamam okey ya. Ben muhafızları basayım, o slasher'la denk gelir. Önüne bir atak kartı bir şey gelir mi? Slasher alana girer misin lütfen? Hah, çok iyi oldu. Şimdi kalkanı kırılacak. Tamam, güzel zamanlama ya, çok iyi zamanlama. Kuleye güzel hasar veriyoruz. Gayet güzel. Prensese minyonlar gelme ihtimali yüksek ama şu an ona çözümüm yok. O yüzden bırakmak zorundayım. Atak mı yapacak ya da? Minyonlar geldi evet. Ona hiçbir şey atmasam vurur mu lan kule? Çok merak ettim. Ama büyücü geldiği için atacağım mecbur. Büyük ihtimalle vuracak gibi duruyordu ama vurmaya da bilir. Şöyle diğer kuleyi almaya çalışacağım. Prensese ve fıçıyı döndürmek için attım. O da okları direkt attı. Takoz. Klonlar güzel iş yapıyor. Sağ kuleyi aldık. Sol kuleyi de neredeyse aldık sayılır. Adam kendini kodlamış resmen. Hani prenses gördüm mü oklar bas. Prenses gördüm mü oklar bas gibi. Arkadan bir muhafızlar evrimini çıkartalım. Bro give up yaptı galiba. Abi muhafızlar niye böyle ya? Ha, bu kadar wow mu yani? Değişik. Üzücü ya. Roket mi attı o? Belacını vermesin. Lan! Oğlum bak adam akıllı dur. Tokat manyağı yaparım seni var ya bak. Boşu boşuna uzatmaya çalışıyor. Aksiyon alıyor. Ne yapıyorsun anlamadım yani. Hala muhafızlar evriminin faydasını gördüm görmedim bilemiyorum. Sizce desteğe oturmuş mu? Aa, düşes varsa bak işimize gelir. Düşes. Hani muhafızlar direkt düşese anti. Öyle söyleyebilirim. Ben de muhafızlarla başladım babacığım. Adam da büyücüyle başladı lan direkt. Aslında var ya şövalye, çete, mete ne varsa gireceksin ama işte. Ay keşke büyücüye kilitlenseydi ya. Neyse okları varmış zaten. Büyücü bir an kuleye mi vurdu? Ulan karakter yoksunu. Ulan haysiyet yoksunu. Bıçaklarım dolmasın dur. Çetesi varmış. Mesela çeteye tomruk atılabilir ama ben atmayacağım. Neden? Prenses atacağım ki prensesimi tekrardan iksir harcamak zorunda kalsın. Bundan bahsediyorum. Şimdi ona ne atabilir? Büyücü atmaz ağır kalır. Büyücü atar mı? Atabilir bir şey diyemem. İksir golemin büyücü gelecek. Gece cadısı mı? Ne alaka lan?
Okları güzel çıkardı adam da. Muhafızlarla arkadan çıkacağım ya, hiç umurumda değil. Ben düşüneceğim, o düşünsün. Güzel savunma. Mesela 3, 4, 7 darta ok attı. 10 iksir harcadı. Ben 3, 6, 9 iksir. Gerçi çok bir şey harcamamışım ama. Büyücü nereye gelecek? Önemli olan o. Büyücü mutlaka gelecek tabii ki de. O yüzden şöyle bir ortadan. <laughs> Güzel de güzel. Oh oh oh. Şarjı da vurdu. Güzel oldu. Yeter artık, hadi git. Balıkçı vursun mu? Vurmasın. Bir an fazla vuracaktı. İki vuruş alacaktık. Gerek yok. İki tarafa da hemen hemen aynı hasarları vermişiz. Yani iksir golemi ile Pekka çok bir şey çağrıştırmadı bana ama. Yine muhafızları atalım arkadan. Savunmamız kuvvetli ya, güçlü. Büyük ihtimal onun önüne iksir golemi gelecek. Şu tarafa prenses. Bu tarafa top artı dart. Dart'ı önce atayım toptan önce çünkü çevirmek isteyeceğim. Yani okları tamam, ona attı, okları güzel. Tomruk atalım. Muhafızlar atmayı düşünüyorum. Dartımızı yedirmeden atsaydık güzel olabilirmiş ama neyse. Okları nereye çıkardı o ya? Ulan bıçakları yok ya. Baskı yapar şimdi. Kuleye vuruyor bir de bak. Aferin lan takos. Adam oynuyor ya. Takdir ettim bak. Yıldırımın mı var bir de? Şimdi bunu tutmanı isteyeceğim senden. Tut bakayım hadi. Hadi tut bunu. Hadi bunu tut. Tut hadi ya, merak ettim ben tutabileceğim, merak ettim. Gerçekten bir şey deneyeceğim ya. Sağda bak muhafız vuruyor kuleye. Hey. Allah Allah. Tutamadın. Çünkü sen kolsuz artist. Bilinmeyen artist. Ah ah ah. Ah, çıldıracağım. Deste akıyor baba. Ödüllerimizi açalım. Bu gece de akıyor maşallah. Muhafız evrimini seviyorum ya. Ben ne zamandır açmayı düşünüyordum. Bu yan hesabımıza açtık, güzel oldu. Bu yan hesabımda da iyi kastımı geçtim size. 2367 mesela. Klanımıza bekliyorum bu arada dostlarım. Hani klanımıza buyurun gelin, 5 tane ödül. Ne vereceksin? Tomu. 7500, 100K olduk. Aa, 100K olduk derken abone değil ama neden abone de olmasın değil mi dostlar? Tamamsın sen ya. Tamam. Deste böyle. Tavsiye ediyor muyum? Şiddetle tavsiye ediyorum tabii ki de. Daha fazlası yok dostlarım. O zaman ne diyoruz? Her gün 18'de görüşmek dileğiyle. Seviyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.